İçmeler Ücretsiz Halk Plajı bugün hizmete açıldı.
Kültür ve Turizm Bakan Yardımcımız Sayın Nadir Alpaslan, Muğla Valisi Sayın Orhan Tavlı, Muğla Milletvekili Sayın Yelda Erol Gökcan, tören alanımıza teşrif etmişlerdir. Kendilerine hoş geldiniz diyoruz.
Kıyamet. Bitezde yalısına varmadan Halil'im, aman koptu kıyamet. Bitezde yalısına varmadan Halil'im, aman koptu kıyamet.
Dünya sıralamasında üçüncü pozisyonda. Cennet Muğla'mız da yüz altı mavi bayraklı plajı, yedi mavi bayraklı marinası ve dört mavi bayraklı yat sayısıyla ülke turizminde hatırı yeri bir sahip. Bugün yenisini ekleyeceğimiz Marmaris İçmeler Halk Plajı'nın açılışı ile Mavi Bayrak Teslim Töreni'ne hepiniz hoş geldiniz. Sayın Bakanım, Sayın Valim, programı arz ediyorum. Açılış, saygı duruş ve İstiklal Marşımızın okunması, protokol konuşmaları, Mavi Bayrak Teslim Töreni, Halk Plajı'nın protokol tarafından açılması, ağaç dikimi, kapanış. Sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve ebediyete uğurladığımız tüm şehitlerimizin manevi huzurlarında saygı duruşuna, ardından da kabul edilişinin yüzüncü yılında büyük ve onur ve gururla İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Dikkat!
Gerçekten güzel bir gün. Bugün Marmaris İçmeler plajımızın açılışı için buradayız. Kültür ve Turizm Bakanlığımız Türkiye genelinde ücretsiz halk plajlarının sayısı yedi. Bodrum'dan sonra da, da Muğla'da ikinci plajımızı bugün itibariyle açıyoruz. Öncelikle hayırlı uğurlu olsun. Az önce de yetkililerden bilgi aldım. Gerçekten burası beş yıldızlı bir halk plajı olmuş.
Az önce kendileri de söylediler, Sayın Bakanımızla da istişare ettik. Burası gerçekten Marmaris'e yakışan bir plaj olmuş. İşte engelli vatandaşlarımızın çok rahat denize girebileceği engelsiz bir plaj. Ufak bebeği olan annelerimizin bebeğini hem emzirebileceği hem de bebeklerin bakımını yapacağı çocuk bakım odaları. Yine ibadetini yapmak isteyen vatandaşlarımız için mescit, vatandaşlarımız için çok güzel localar bulunmakta. Ve vatandaşımız eğer isterse çok rahat havlusunu alıp ücretsiz bir şekilde girecek. Akşama kadar burada denizine girebilecek. Eğer isterse çok uygun fiyata hijyenik ortamda hazırlanmış çayını, kahvesini içecek, yemeğini yiyecek. Gerçekten Marmaris bizim için çok özel bir yer. Muğla'mızın incisi sloganı da.
Muğla Valisi Sayın Orhan Tavlı'ya davetimi arz ederim.
Sayın Bakan Yardımcımız, Sayın Milletvekilim, saygıdeğer Marmarisliler, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, Sayın İl Başkanımız, basınımızın kıymetli temsilcileri, sizleri saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Kültür ve Turizm Bakanlığımız tarafından geçtiğimiz yıl hizmete açılan, yoğun bir talep gören Bodrum İçmeler Halk Plajı'ndan sonra bugün de uluslararası standartlara sahip ve dünyanın en prestijli turizm ve çevre ödülü alarak mavi bayrak ile taçlandırılan Marmaris İçmeler Halk Plajımız açılış töreninde hep birlikteyiz. Ege ve Akdeniz'in birleşiminde muazzam bir konuma sahip olan Muğla'mız bin beş yüz kilometre uzunluğundaki kıyı hattı, el değmemiş koyları, mavi bayraklı plajları, yemyeşil ormanları ile tarih boyunca pek çok medeniyetin hüküm sürdüğü önemli bir turizm merkezi, merkezidir. Turizmin adeta başkentidir. Burada yapılan çalışmalarda Kültür ve Turizm Bakanlığımız tatillerini ilimizde geçiren yerli ve yabancı misafirlerimize kaliteli hizmetin sunulacağı nitelikli bir tesisi ilimize, Marmaris'imize kazandırmıştır. Bölgenin dokusuna gayet uygun, vatandaşlarımızın beklenti ve taleplerini fazlasıyla karşılayacak olan bu tesisi ilimize kazandıran Kültür ve Turizm Bakanımız Sayın Mehmet Nuri Ersoy'a, Kültür ve Turizm Bakan Yardımcımız Sayın Nadir Alpaslan'a ve emeği geçen herkese teşekkür ederken bu halk plajının Marmaris'e kazandırılmasına vesile olan Sayın Milletvekilimize, Sayın Kadem Başkan'a da ayrıca teşekkür etmek istiyorum.
Marmaris İçmeler Halk Plajı'nın Muğla'mıza, Marmaris'e hayırlı olmasını temenni ediyoruz. Sizlere en kalbi duygularla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Üzere Kültür ve Turizm Bakan Yardımcımız Sayın Nadir Alpaslan'a davetimi arz ederim.
Sayın Valim, Sayın Milletvekilim, çok kıymetli il başkanımız, Sayın Kaymakamımız, ilçe başkanlarımız, çok değerli hazırun, hanımefendiler, beyefendiler, çok değerli basın mensupları, her birinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Bugün burada Muğla ilimizin, bu turizmin e, en önemli, ülkemizin turizm merkezlerinin en önemlilerinden bir tanesi olan, adeta Sayın Valimizin de ifade ettiği gibi kalbi olan turizmin, Muğla'mızın e, incisi olan Marmaris'imizde, bu güzel tesiste, bu güzel doğada, bu güzel alanda sizlerle beraber olup bu bakanlığımızca gerçekleştirilen plajımızın açılışında duyduğum memnuniyeti ifade etmek istiyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Değerli Marmarisler, bildiğiniz gibi Türkiye turizmde yıllardan beri, kırk yıldır çok sürekli yükselişte olan, dünyanın gıptayla baktığı, örnek gösterdiği bir ülke oldu hep. Son yıllarda bu salgın belası ülkemize, tüm dünyaya uğramadan önce, gelmeden önce sürekli yükselen, dünyada örnek gösterilen bir turizm ülkesiydik. iki bin on dokuzdan sonra iki bin yirmi, iki bin yirmi birde de yine turizmde çok önemli başarılara imza atmak üzereydik. Tabii turizm demek istihdam demek, turizm demek döviz demek, turizm demek e, insanımızın refahı, huzuru demek. Bu açıdan Türkiye'miz açısından turizm son derece önemli. Tabii Türkiye'nin, Anadolu'nun her tarafı turizm açısından büyük potansiyeller arz ediyor. Doğamız olağanüstü güzel. İşte bu cennet, bu güzellik hiçbir yerde yok. Anadolu'muzun, Türkiye'mizin her köşesi ayrı bir güzelliğe, doğaya sahip. Zaten bu topraklarda insanoğlu yaşama başladığı için uygarlıklar bu topraklarda kurulmuş. Nereye elinizi atsanız tarih fışkırıyor. Adeta Anadolu bir açık hava müzesi. Kış turizmi, gastronomimiz, inanç turizmi. Turizm adına ne dersek Türkiye bunun hep fazlasıyla potansiyeli içerisinde barındırmakta. Biz de bu koşullar içerisinde Türkiye turizmde emin adımlarla ilerlemekteydi. Maalesef ki tüm dünyayı kasıp kavuran bu Covid on dokuz salgını bizi de turizmimizi de olumsuz yönde etkiledi. Tabii bu olumsuz etkiler çerçevesinde, devletimizin imkanları çerçevesinde turizm sektörümüzü, turizmcileri de e, imkanlar ölçüsünde destekleyerek bu süreci en az zararla, en doğru şekilde nasıl geçiririz çalışmalarını bakanlık olarak sektörümüzle, ilgili kurumlarla Sayın Cumhurbaşkanımızın himayesinde sürdürmekteyiz. Bu çerçevede bildiğiniz gibi dünyaya örnek ve öncü olan Sağlıklı Turizm Sertifika Programı'nı başlattık. Bunun, e, bu programı çok hassas ve tavizsiz bir şekilde uygulamaktayız.
Bu programımızla e, gerek yerli gerek yabancı ziyaretçiler tatil yapmakta olduklarında ikamet, et, ikamet ettikleri bölgelerinden, evlerinden tatil yapıp dönene kadarki tüm süreçleri en sağlıklı bir şekilde e, sürdürmeler ve tatil yapabilmeler için gerekli kriterleri tüm ilgili işte havalimanlarından seyahat ajantaları, araçlardan konaklayacakları otellere kadar, yiyip yemeklerini yedikleri restoranlara kadar hepsinde e, titiz olarak bu kuralları uygulamaktayız. Tabii uluslararası akredite kuruluşları bu sertifikalandırmayı yapmakta. Gerek o akredite firmalar, gerek biz bakanlık olarak ayda en az dört defa bunların denetimlerini yaparak sağlıklı bir şekilde uygulamalarını sağlıyoruz. Tabii bunların dünyaya tanıtımını da çok doğru bir şekilde yaptık. Bu sayede Covid süreci başladıktan sonra e, özellikle rakip olduğumuz İtalya, İspanya gibi Akdeniz çanağındaki ülkeler yüzde seksenler düzeyinde kayıpla kaybederken iki bin yirmi yılını biz Türkiye olarak tabii ki kayıpla, kayıpla geçirdik. E, kötü bir sezon geçirdik bu anlamda ama onlar kadar değil, yüzde altmış beşler düzeyinde biz bir kayıpla kaybettik. Dolayısıyla bu e, pandemi süreci bize gösterdi ki artık dünya eskisi gibi olmayacak. Dolayısıyla biz bu sertifika programını güncel şartlarda uygun olarak bundan sonra da sürdüreceğiz, devam ettireceğiz. Bugün açtığımız adeta beş yıldız ayarındaki halk plajımız, ücretsiz halk plajımızda da sertifika programının tüm özelliklerini uygulamaktayız. Güvenli turizm sertifika programı plajımızda da geçerli. Covid açısından her türlü tedbir alınarak insanlarımız, Marmarislerimiz gelip burada e, denize girebilecekler, dinlenebilecekler, e, mekanımızı kullanabilecekler. Gerek Marmarisli vatandaşlarımız, gerek Muğlalı, gerek Türkiye'nin her türlü köşesinden gelen vatandaşımız, yurt dışından gelen vatandaşlarımız bu tesisimizde e, çok makul e, şartlarda çok nitelikli bir e, tatil yapabilme imkanına kavuşacaklar. Biz bakanlık olarak bu ihtiyacından yola çıkarak iki bin on dokuzdan beri e, halk plajlarımızı sürekli her yıl üzerine koya koya arttırarak devam ettirmekteyiz. Özellikle Marmaris'imiz gibi çok yoğun e, ziyaretlerin olduğu, turizmin çok yoğun yaşandığı bölgelerde bu tür hizmetlerin, eksik kalan hizmetlerin tamamlanması için biz bunları gerçekleştirmekteyiz. Bu çerçevede ilk Bodrum ve Çeşme'deki açtığımız halk plajlarımız üzerine geçen yıl yine Antalya'da Serik ilçesinde iki tane gerçekleştirmiştik. Bu yıl e, Manavgat Kemer'den sonra Marmaris ilçemizde de geçen hafta onları açmıştık. Bu hafta da Marmaris İçmeler Halk Plajımızı açıyoruz. Ben e, Marmaris'lere hayırlı olmasını, ülkemize hayırlı olmasını, siz değerli hemşerilerimize burada çok nitelikli güzel hizmetler sunabilmeyi arzu ediyoruz. Tabii ki burada bu ihtiyaçlar dışında bak biz e, bu yıl boyunca Süreci izleyerek vatandaşlarımızın talepleri, ne tür eksiğimiz var bunları dikkatle takip edeceğiz. Varsa bu eksikleri e, en hızlı zamanda e, sezonu kapattıktan sonra tamamlayacağız. Önümüzdeki yıl daha nitelikli, daha sonra daha nitelikli hizmetler vermeye çaba göstereceğiz. Sizlerle iletişim halinde olacağız. Ben e, Marmaris'imize hayırlı olsun diyorum. Burada olmaktan duyduğum memnuniyeti, sizlerle beraber olmaktan duyduğum memnuniyeti dile getiriyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Sayın Bakanım, Sayın Valim bu tarafa bakar mıyız? Pardon, bu tarafa bakabilir miyiz?
Gözükmüyor ki tabela.
Ali Bey, kadına şiddete hayır diyorum bak arkadaşlar. Kadına şiddete hayır. Bak orada onu çekin.
Sığla ağacı, evet. Muğla'nın da sembolü.
Evet, sembolü. Yo, çok özel.
Evet.
Var üzerimde kalmasın. Barış Bey'in de emeği var. Barış Taylan.
Ona da teşekkürlerimizi gönderelim.
Yeter herhalde. Yeter. Tam sembolik arkadaşlar. Ya başkan ya. Hakikaten başkan ya.
Bana yardımcı oldun Sayın Vekilim.
Teşekkür ediyorum. Sağ ol, sağ ol.
Bir, bir saniye.
Sayın Valim, Sayın arkadaşlarımıza. Tamam arkadaşlar.